İyi günler sevgili dostlar. Ön yargılarla ilgili bir önceki videomda kazinolarda oyun oynayanların kararlarını etkileyen ve yanılmalarına olanak sağlayan çeşitli ön yargıları sizlere anlatmaya başlamıştım. Ön yargılar konusuna bu videom ile devam ediyorum. Merak edenler için ön yargıların birinci bölümü videonun bağlantısını hemen yukarıya ekliyorum. Arzu ederseniz izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, popüler bir diğer ön yargı olan illusion bias, yani illüzyon ön yargısından da bahsedelim. Bazı oyuncular slot makinesinin sesinin kazanma oranlarını değiştirdiğini düşünürler. Bir arkadaşım slot makinesinin sesini daima %27'ye açtırmaya çalışırdı. Halbuki biliyorsunuz değil mi? Bunun hiçbir etkisi yoktur. Bazıları slot makinesinin ekranına sanki bir şey değişecekmiş gibi devamlı vururlar. Halbuki size anlattım, artık biliyorsunuzdur. Slot makinesinin düğmesine bastığınız salisede sonuç zaten bellidir. Gerisi sadece bir şovdur. Rastgele sayı üreticinin karar verdiği sonuç size bir gösteri olarak sunulur. Dolayısıyla o düğmeye basış anından sonra yapacağınız hiçbir şey bu sonucu değiştirmez. Ama işte bazıları düğmeye devamlı basarak makaraları durdurmaya çalışırlar ve böylece saf bir şekilde kontrolün kendilerinde olduğunu sanırlar. Aslında slot makinesi üreticileri buna engel olabilirler. Yani makaraları durdurulamaz olarak tasarlayabilirler ama yapmıyorlar. Çünkü oyuncuların makaraları durdurmaları kazinoların işine yarıyor. Neden yarıyor derseniz, oyuncular dönmekte olan makaraları durdurdukça o slot makinesinde oyunlar hızlanıyor. Yani saatte oynanan basış adedi yükseliyor. Bu da kazinoları daha karlı yapıyor. Ayrıca böylece de kazinolar slot oyuncularına sanki kontrol oyuncuların kendilerindeymiş hissi vererek bir nevi kandırıyorlar. Halbuki o düğmeye ilk bastığınız salisede olay bitmiştir ve sonuç artık bellidir. Böyle bir düşünceniz varsa özür dileyerek tekrar söyleyeyim. Slotlarda kontrol sizde değil sevgili dostlar. Kontrol rastgele sayı üreticinde. Yani siz makinayı kontrol etmek yerine kendinizi kontrol ederseniz daha isabetli bir şey yapmış olursunuz. Gelelim confirmation bias, yani doğrulama yanlılığına. Sevgili dostlar, doğrulama yanlılığını şöyle tarif edebilirim. Olayların gerçekte olduğu gibi değil de oyuncunun beklentileriyle çarpıtılmış şekliyle hatırlanması. Oyuncu düşüncesini doğrulamayan kanıtları göz ardı eder. Kendi düşüncesini doğrulayan kanıtlara odaklanır ve sonuçta sadece bunları hatırlar. Zaman zaman hepimiz bu doğrulama yanlılığının kurbanı oluruz. Beynimiz fazla mesai yapar ve olup bitene bir açıklama bulmaya çalışır ve sonunda da bir şeye çok büyük bir kuvvetle inanırız. Çünkü kalıplar görmüşüzdür.
Mesela bir bakarız ki kazinodaki makineler hiç kimseye bir şey vermemektedir. Sonra bir bakarız bir sürü slot makinesi birden vermeye başlar. Beynimiz bizce olayı çözmüştür. Veya kazinoda slotlarla oynadığımız saatlerin kazanmamızda bir etkisi olduğuna inanırız. Çünkü bunu görmüşüz, yaşamışızdır. Ve buna o kadar kuvvetli inanırız ki bu kalıba uymayan sonuçları zihnimizden sileriz. Benim bir arkadaşım bana hep derdi ki bilmem ne kazinoda sadece sabahları oynuyorum. Çünkü abi hep sabahları büyük bir şeyler veriyor. Sabah saat 9'da başlamam gerekiyor ama tam saat 9'da başlamam gerekiyor. Yani şimdi ben bunun doğru olmadığını biliyorum ama arkadaşıma ne diyebilirim ki? Ne desem inanmaz. Çünkü dediği gibi yapıp kazanmıştır. Artık ne desem boştur. Aslında ben başka zamanlarda da kazandığını gördüm, şahit oldum. Ama kendisi bunun ya farkında değil ya da hafızasından silmiştir. Çünkü onun kalıbına uymamaktadır. Sevgili dostlar, bu da çok dikkat edilmesi gereken bir olgudur. Çünkü sizin yanlış kararlar vermenize sebep olur. Sabah 9'da başlar ve üst üste birkaç gün kazanamayınca da ümitsizliğe kapılırsınız. Bu doğrulama yanlılığı bazen öyle bir ekstrem seviyeye gelir ki ne siz ne de slot makinesi üreticileri ne de matematikçiler bu kişiye asla doğruyu gösteremezsiniz. Evet sevgili dostlar, sakin olun, yatışın. Artık biliyorsunuz ki slot makineleri kendi başlarına buyruklardır. Availability bias'ten bahsetmek istiyorum. Yani kullanılabilirlik önyargısı. Bu olguyu da şöyle açıklayabiliriz. İnsanlar bir olayın olma olasılığı hakkında fikir yürütürken hafızalarındaki ilgili olaylara gönderme yapmakta, hafızalarında kolayca hatırlanan olayların olma ihtimallerini daha yüksek görmektedirler. Casino oyunlarında bu kötü gidişin başlangıcı olabilir sevgili dostlar. Geçmişte bir şey yaşamışsınızdır ve gelecekte de aynı şeyi yaşayacağınızı düşünürsünüz. Mesela slotta çan oyunda jackpot yakalamışsınızdır ve haftaya tekrar aynı oyunu oynamaya gidersiniz. Beyniniz geçmişte olduysa gelecekte de olacak diye sizi ikna eder. Bakın kazinoya ilk gittiğiniz günü hatırlayın. Hala kazinoya gitmeye devam ediyorsanız büyük ihtimalle o gün kazinoda bir şeyler kazanmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Sadece bir tahmin. Yani bence kazinoya ilk gittiğinizde kaybettiyseniz bir daha kazinoya gitme ihtimaliniz daha düşüktür. Ben böyle düşünüyorum. Gerçi ben bunu kime anlatıyorum ki? Gitmiyor olsanız burada benimle olmazdınız. Bu dediğimi silin kafanızdan o zaman. Eski tarihlerde sevgili dostlar, insanlar en çılgın mit ve efsanelere inanırlarmış ve sıcak, yani vermekte olan slot makinelerini terk etmezlermiş. Ama bazıları da tam tersine birisine yüksek kazanç vermiş bir slot makinesinde oynanmaması gerektiğine inanırmış. Başka bazı oyuncular ise basışları otomatiğe almamalı diye düşünürlermiş. Hatta daha evvel dediğim gibi slot makinesinin ses seviyesinin verme oranını etkilediğine bile inanırlarmış. Tamam.
Bu mitler o kadar da eski değiller ama maalesef hala bir sürü oyuncu bunlara inanıyor. İnananlar slot makinelerinin nasıl çalıştığını bilmeyen oyuncular tabii ki. Çünkü özellikle online kasinolarda slot makineleri kasino tarafından değil, oyun sağlayıcıları tarafından işletiliyorlar ve oyun sağlayıcının kendi serverlarında bulunuyorlar. Yani kasinoların sonuçları etkilemelerinin hiçbir yolu ve imkanı yok. Yani buna istisna vardır tabii. Üç kağıtçı, oyun sağlayıcının fake slotlarını kullanan üç kağıtçı kasinolar olabilir. Ama eğer düzgün diye bilinen, hatta tercihen batılı ülkelerce akredite edilmiş kasinolarda oynuyorsanız veya oynadığınız online kasinoların sunduğu oyunlar batılı ülkelerdeki oyun sağlayıcıları tarafından sunuluyorsa rahat olabilirsiniz sevgili dostlar. Online kasinolar ile ilgili çok sayıda soru geliyor. Şimdi size online kasinoların sunduğu slot oyunları nasıl çalıştığını madde madde anlatırsam bir sürü sorunuzun da cevabını vermiş olacağımı düşünüyorum. Sistem tas tamam şöyle çalışıyor sevgili dostlarım. Madde madde anlatacağım dedim ya. 1. Oyuncu slot makinesinin düğmesine basar. 2. Slot makinesi oyun sağlayıcının serverına düğmeye bas mesajı yollar. 3. Oyun sağlayıcının serverı bahis büyüklüğünü görür ve gerekirse bir hesap da yaparak kasinodan oyuncunun bakiyesinden bahis miktarının düşmesini ister. 4. Kasinonun serverı bahis miktarını oyuncunun bakiyesinden düşer ve oyun sağlayıcının serverına konfirmasyon mesajı iletir. 5. Bu konfirmasyon mesajını alan oyun sağlayıcının serverı kendi bünyesinde bulunan oyunun rastgele sayı üreticinden bir rastgele sayı talep eder. 6. Rastgele sayı üretici bir gerçek rastgele sayı ile cevap verir. 7. Oyun sağlayıcının serverı bu rastgele sayıyı kullanarak oyun turunun sonucunu hesaplar ve bir video show ile sanal makaraları bu hesaplanan sonuca göre döndürür ve durdurur. İşte ekranda gördüğünüz o sevgili dostlar. 8. Yine oyun sağlayıcının serverı kazinonun serverından o turun kazancını oyuncunun bakiyesine eklemesini talep eder. 9. Kazinonun serverı bu kazancı oyuncunun hesabına ekler ve oyun sağlayıcıya hesaba eklediğini konfirme eder. 10. O turun sonucu oyuncunun ekranına yollanır. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, sonucu belirleyen tüm işlemler sadece ve sadece oyun sağlayıcının serverında proses edilir ve sonuçlanır. Yani ana fikir şudur. Slot makinelerinin her basıştaki sonuçları rastgeledir ve online kasinolar oyun sağlayıcının serverındaki sonuçlarına hiçbir şekilde etki edemezler.
Evet, bazı oyun sağlayıcıları kazinoların aynı oyunun farklı oyuncuya verme oranlı ve farklı volatiliteli değişik versiyonları seçmesine olanak verir. Ama bu seçimlerinden sonra online kazinolar hiçbir şeyi etkileyemez ve değiştiremezler. Zaten etkilemek de istemezler. Çünkü zaten oyunların içine yerleştirilmiş matematiksel avantajları vasıtasıyla kazanacaklarını bilirler. Ayrıca da sevgili dostlar, sonuçların rastgele olması kazinoların işlerine de geliyor. Çünkü birilerinin oyunun açığını bulup kazanmaları hiç işlerine gelmez. Slot makinelerinin sonuçlarını belirleyen tek faktörün rastgele sayı üretici olayını bildiğiniz zaman ne sizden evvel kimin o makinede oynadığının, kazanıp kazanmadığının, siz oynarken bir evvelki basışta kazanıp kazanmadığınızın bir sonraki basışı etkilemediğini bilirsiniz. Kazinolarda oynarken lütfen bütün şehir efsaneleri, mitleri kafanızdan atıp oyuna odaklanın. Ve patronun matematik olduğunu daima aklınızda tutun. Ve bu matematik de maalesef sizden değil kazinodan yanadır. Bunu da asla unutmayın. Onun için ben diyorum ki size keyif almak için oynayın. Slot makineleri para kazanmak için oynayacağınız bir şey değil sevgili dostlar. Keyif almadığınızdan zaten bırakın. Konuyu toparlayalım. Evet, bu videoda anlattıklarım slot makinelerinde oynamak ve kazanmak gibi çok ilgi çekici şeyler değil. Ama işte bu ön yargıları da bilmeli ve bunlara dikkat etmelisiniz ki tuzaklara düşmeyip casino oyunlarında daha iyi olabilirsiniz. Bunları dinlerken ben bunların bazılarını yaşadım diyebiliyorsanız doğru yoldasınız. Bu ön yargılara karşı önlemlerinizi lütfen alın. Çünkü bu tuzaklara düşmek çok kolaydır ve sonrasında da kayıplarınızı takip etmeye başlarsınız ki bu daha da vahim sonuçlar doğurabilecek bir karardır. Eğer sevgili dostlar bu ön yargılara karşı önlemlerinizi alabilirseniz inanın bana daha iyi oyuncular olacaksınızdır. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Sevgili dostlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Casino oyunları videoları ilginizi çekiyorsa ve gelecek videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Saygılarımla cebinizin mühendisi efendim.